Merhaba arkadaşlar, Aksu Enerji hisse analizi için karşınızdayım. Şimdi haftalık grafiği incelediğimizde özellikle güzel bir bölge var. Bu bölgede destek bulduğunu ve bu desteği bulduktan sonra yukarı yönlü sert bir impuls hareketi yaptığını görüyoruz. Neden? Bakın buradaki önemli bir direncinde üstüne attığını, kırılım geldiğini görüyoruz. Şimdi öncelikle bu destek bölgemize fiyat etiketi atalım. Ola ki düşüşlerde bizim için önemli bir destek olarak karşımıza çıkacaktır. Şöyle hemen sağ tarafa uzatalım. 10.08 seviyesi bizim için oldukça önemli. Şimdi kırılan bir direncimiz var. Bakın burası önemli bir dirençmiş. Kırılmış, yeni bir impuls hareketini başlattığını görüyoruz. Yani burada bir üçlü dip görüntüsü var aslında. Güzel formasyonunu yapmış, yukarı kırmış. Şimdi biz bu impuls hareketinin içindeyiz ve düzeltmesini 70.7 seviyesine kadar yaptığını, özellikle sol tarafta bir ufak direnç bölgemiz de var aynı zamanda. Buradan da desteğini alıp tekrar yukarı doğru hareketlenmek istediğini görüyoruz. Burası da bizim için oldukça önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. 13.53 seviyesi mutlaka ekranlarımızda işaretli olmalı. Şimdi RSI'ye baktığımda <clears throat> RSI haftalıkta orta hatta bulunuyor. Şimdi geldiği bölgede bir formasyon mu yapıyor? Bakın günlükte daha net olacak ama ben haftalıkta da çizmek istiyorum. Şöyle bir formasyon görüntümüz de var. Hemen bunu beyaz yapalım, belli olsun. Burada bir üçgen formasyonu mu yapıyor? <clears throat> Yoksa 13.53 seviyesine inip burayı tekrar bir test mi edecek? Bunu bekleyip göreceğiz arkadaşlar ama son haftalık mumumuzun oldukça hacimli yukarı yönlü olduğunu da görüyoruz. Gayet güzel. Şimdi burada haftalıkta şu direnç tepesini de ben çizmek istiyorum. Direnç olarak sonra günlüğe geçeceğim. Hatta bu impuls hareketinin bittiği bölgede bizim için oldukça önemli bir direnç tepesi. Hemen buraya da fiyat etiketi atalım. 25.02. <clears throat> Şimdi Üçgen formasyonunu çizdim arkadaşlar ama formasyon henüz kırılım gelmediği için aktif değil. Eğer üçgen formasyonu aktif olursa hangi hedefe gitmek ister? Hemen ona bakalım. Şöyle şuradan alıp bakarsak hızlıca 31.62 seviyesi, bakın aynı zamanda çıkan impuls hareketimizin 127.2 extension seviyesi. Oldukça güzel bir bölge. Hemen buraya fiyat etiketimizi atıyorum arkadaşlar. 31.62 hatta 32 seviyesine biz fiyat etiketi koyalım. Aynı zamanda dediğim gibi 127.2 extension seviyesi de bize mutlaka direnç olacaktır. Burası oldukça önemli. Hem formasyon hedefi olur hem 127.2, buraya dikkat arkadaşlar. 32 seviyesi impuls hareketinin sonlanacağı bölge olma ihtimali yüksek. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dediğim gibi üçgen formasyonu henüz aktif değil. Kırılım gelmedi. Burada günlük grafiği incelediğimizde yine bir direnç bölgesi oluşmuş bakın. Hemen burayı çizelim. Bu bölge üstünde kapanış bir an evvel gelmeli. Denemiş son gün ama maalesef üstüne çıkıp kapanış gelmemiş görüyorsunuz ki. Şimdi 18.51 üstünde kapanış gelmesi tabii ki yeterli değil. Bizim formasyonumuzun kırılması için bu çizdiğim beyaz üçgen üstünde kırılım gelip mum gövde kapanışı gelmesi gerekiyor. Ve fiyatın devamı için bakın ufak bir direnç bölgemiz daha var burada. Burada ufaktan bir omuz baş omuz yapmış daha önce, kırılmış ve aşağı düşüş gelmiş. Bu seviyeyi de ben fiyat etiketi atmak istiyorum hemen. 20.58. Burası ara bir direnç arkadaşlar. <clears throat> Bizim için asıl önemli olan 22.08 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Burayı da şöyle çekelim, takip edelim. Tabii ki tepe direncimiz 25, biliyorsunuz impulsumuzun sonu. 25 üzerinde mum gövde kapanışı geldiği takdirde yeni bir impuls hareketi de başlamış olur. O zaman hedefini 32 seviyesini tutacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir. Hemen RSI'yi kontrol edelim. <clears throat> Bakın RSI şu bölgede hem aşırı satım hem uyumsuzluk vermeye başlamış. Bu gayet güzel bir görüntü. EMA'ya bakalım. EMA 100 üstüne 60 kapanış gelmiş ama çok yatayda bu bölge şu an. Çok benim için anlamlı değil. Benim için anlamlı olan şu 18.51 üstüne atsın, bu üçgeni kırsın, üstünde kapanış yapsın, yoluna devam etsin. Umarım Bu şekilde devam eder. Görüntü güzel. Şu an görüntü güzel. Şuradaki haftalık direnci, tepe direncini de uzun vade için işaretleyelim. Şöyle biraz. Bakın burada bir direnç bölgemiz oluşmuş. Burayı da mutlaka ekranlarımıza koyalım. Hemen bakın 132 seviyesinin hemen altında bir direnç bölgemiz var. Haftalık bir direnç bölgemiz oldukça kuvvetli. Yani hedefi 32 hedefine gitmeden bu direnç kanalı tepki verebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bu da 30 seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Ben şöyle tam ortasına bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Mutlaka tedbirli olmak lazım yükseliş hareketlerinde. Zaten denk gelirsek, unutmazsak güncellemede yaparız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.